Normal konseptimizin dışında Bursa'dan gelen bir teyzemizin ailesinin mezarını temizliyoruz.
Atatürk zamanında İsmet İnönü'nün yanında askerlik yapmış olan ve eşinin mezarlarını temizliyoruz.
Osman Balcas Yaşlı olduğu için mezarın bakımını ve temizliğini yapamayan Berrin teyzemiz bizden yardım istedi ve biz de onun yardımını geri çevirmedik.
Bu mezarın temizliği 4 saatten fazla zamanımızı alsa da yine de güzel bir iş çıkardığımızı düşünüyoruz. Mezarın şu anki hali böyle gözüküyor ve temizliğe devam ediyoruz. Son halini gördükten sonra nasıl olduğunu sizler de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Osman Balcas dedemizin mezarını temizlemek bize gerçekten mutluluk verdi. Çünkü kendisi gerçekten çok iyi bir insanmış. Zamanında Nasrettin Mahallesi'nde çok sevilen bir insanmış ve sağlığında çocuklar arasında şekerci dede diye bilinirmiş.
Cebinde sürekli şeker taşır ve gördüğü tüm çocuklara şeker dağıtırmış.
Allah'tan kendisine ve bütün ölmüşlerimize rahmet diliyoruz. Mezarına ekilen çiçekler o kadar kök salmış ki ne mezarın birçok kısmını kaplamış. Küreğin ve çapanın işe yaramadığı yerde elimizle mezarın kenarlarındaki tüm pislikleri ve otların hepsini attırıyoruz. Mezarın üzerine topladığımız otları da kürek yardımıyla mezarın dışına atıyoruz. Mezarı temizlerken gerçekten çok yorulduk. Biliyorsunuz ki ne videolarımızı sosyal medyada paylaşmamızın nedeni farkındalık yaratmak. Siz de bize bu yolculukta destek olmak için lütfen kanalımızı takip edip videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Sırada çapalama işlemine geçiyoruz.
Mezarın dört bir yanını çapalıyoruz. Mezar iki kişilik olduğu için çapalama işlemi epey uzun sürdü. Mezarın dört bir yanını havalandırdıktan sonra tırmık yardımıyla toprağın her yerini düzleştiriyoruz. Süpürgemiz kırıldığı için mermerin üzerindeki tüm toprakları elimizle kenara attırıyoruz. Mezarı o kadar çok detay temizliyoruz ki mermerlerin altındaki toprağa kadar alıyoruz. Ve sıra mermerleri beyazlatmaya geliyor. Normalde bir şişe ile iki mezar temizleyebilirken bu mezar iki kişilik olduğu için bir şişeyi tüm mezara boşaltıyoruz. Ardından sünger yardımıyla mermerleri daha çok beyazlatmak için güçlü bir şekilde ufalıyoruz.
Mezarın mermerlerin dört bir yanını süngerle ufaladıktan sonra
kuşlar temiz su içebilsin diye suluğu da iyice temizliyoruz. Bu yolculukta bizlere maddi manevi destek sağlayan herkese çok teşekkür ediyoruz. Mermer taşlarımıza da ilacı döküp iyice ufalıyoruz. Ve nihayet sulama işlemine geçiyoruz. Mezarın dört bir yanını suladıktan sonra mezar taşlarını da çeşmeye götürerekten yıkıyoruz. Yıkadığımız mermer taşlarını yerine katıyoruz. Mezarda güzel çiçekler açsın diyerekten tohumlarımızı da toprağa serpiştiriyoruz. Ve son olaraktan toprağımızın her yerini iyice suluyoruz. Biz mezarın bakımını yapmadan önceki hali bu şekildeyken temizliği bittikten sonra bu şekilde oldu. Sizler de düşüncelerinizi belirtmek için yorumlara yazmayı unutmayın. Biz onları unutmadık. Siz de bizi unutmayın. Yorumlara da Allah kabul etsin yazmayı unutmayın.